Sitrat takviyesi ne işe yarar demiş bir izleyicimiz.
Şimdi takviye endüstrisi son zamanlarda çok gelişti. Bu pandemiden sonra özellikle çok büyüdü. Ve endüstri de kendisine çeki düzen vererek sağlık sorunlarını çözen takviyelere yöneldi. Yani eskiden olduğu gibi ben bir C vitamini alayım, bir E vitamini alayım, bir çinko alayım, bir selenyum alayım olmaktan çıktı iş. Sorun odaklı takviyelerin üretimine geldi. Sitrat takviyeleri de bunlardan biri. İçinde potasyum sitrat, magnezyum sitrat, kalsiyum sitrat üçlüsünü barındıran kaliteli takviyeleri vücuda çok miktarda magnezyum, potasyum ve kalsiyum zenginliği sağladığı gibi aynı zamanda içerdiği sitrat nedeniyle bir alkali gücünüzü artırıyor. Yani sizin bir asit havuzu içinde yüzen bedeninizi ferahlatıyor. İki, yine sitrat gücü sayesinde böbrek taşı oluşmasına ciddi ölçüde engel oluyor. Sitrat gücü sayesinde mitokondrilerinize çok daha ciddi oranda ATP ürettirerek mitokondrilerinize enerji seviyenizi tavan yaptırabiliyor. Yine sitrat gücü sayesinde vücudunuzun asit baz dengesini ayarladığı gibi kemik sağlığınıza, kemik erimenize karşı çok ciddi bir destek sağlayabiliyor. Yine bu sitrat gücü sayesinde sitratın potasyumu, magnezyumu, kalsiyumu çok hızlı emdirmesi nedeniyle kas erimesi, kas krampları, kas yorgunluğu, hatta fibromiyalji ve benzeri problemlere karşı da muazzam bir dolaylı doğal ilaç kadar önemli sağlık desteği sağlayabiliyor.
Evet, çok.